Dördüncü perde, birinci sahne. Möhrig çevresi. Otelin pencerelerinden toplantıya katılanlar izlenebiliyor. Salon eski moda bir görkemle ışıldıyor. Bir köşede bir epinet ve bir dolaplı saat var. Birçok konuk gömlek ve ceketle gelmiş. Zaman onlara uygun görünüyor. Planlar en azından ana hatlarıyla hazırlanmış durumda. Şimdi her şey paraya bağlı. Möhrig bunu biliyor. Möhrig 1970'lerde Vatanına Sadık Gençlik Birliği olarak adlandırılan kan ve toprak ideolojisinden beslenen aşırı sağcı bir grubun federal başkanıydı. Vatanına Sadık Alman Gençliği 2009'da Neonazi programından dolayı yasaklandı. Örgüt o kadar aşırı sağcıydı ki AfD'nin Brandenburg eyaletindeki eski başkanı Kalbitz bile bu grubun bir kampına konuk olduğu için partiden ihraç edildi. Konukları seçen ve programı belirleyen de Möhrig'ti. Buluşma öncesi mektubunda master planından bahseden ve davetlilerden bağış isteyen de oydu. Diyordu ki, nakit bağışlar ve sempozyuma katkılar dikkat çekmeyecek şekilde eşime teslim edilebilir. Şunu da ekliyordu. Topladığı para Sellner'in örgütü gibi küçük örgütleri desteklemekte kullanılacak. Demek ki önceden kararlaştırıldığı üzere para ödeyen herkes İdentiter Hareketi ve bizzat Sellner'i finanse ediyor. Möhrig öyle diyor. Ama bununla yetinmiyor. Güya para ödenmiş ya da ödemeye niyetli olan destekçilerin listesini gönderiyor. Aralarında salonda olmayanlar da var. Fitness salonları zinciri Fit Plus'un kurucusu ve Süddeutsche Yayın Evi'nin eski hissedarı Goldsack mesela.
Goldsack daha sonra Correctiv'e verdiği yazılı cevapta bu etkinlik ya da sizin belirttiğiniz proje için para havale etmedim diyor ve AfD ile hiçbir ilgisinin olmadığını belirtiyor. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde orta ölçekli bir şirketin yöneticisi ve AfD'ye büyük bir bağış yapmış olan Klaus Nordmann da yayın kurulunun soruları üzerine 5000 euro bağışlamadığını, bunun için herhangi bir neden de görmediğini belirtiyor. Mörig başka isimler de veriyor. Eski İmparatorluk Şansölyesi Otto von Bismarck'ın soyundan gelen Alexander von Bismarck davetliler arasında. Mörig açık açık isim veriyor. Kimlerin 4 haneli bir yüksek meblağı bağış olarak çoktan havale ettiğini ya da edeceğini gururla anlatıyor. Şimdiye kadar bağışlar bankacı kayınbiraderinin özel hesabına gönderiliyormuş. Ancak şimdi kayınbirader başka bir çözüm bulunmasını rica etmiş kendisinden. Salonda bulunanlardan bazılarının en tercih ettiği yolun karısına bir zarf vermek olduğunu söylüyor. Ama bağışları daha profesyonelce düzenlemek niyetinde olsa gerek ki muhtemelen bir sonraki sefere kadar resmen kayıtlı olmayan bir dernek kuracaklarını, para havalelerinin bu derneğe yapılabileceğini duyuruyor. İkinci perde, ikinci sahne. AfD'li bir siyasetçiden milyonluk doğrudan bağış çağrısı. Saksonya-Anhalt eyaletinde AfD'nin meclis grubu başkanı Ulrich Siegmund'un da paraya ihtiyacı olsa gerek. Siegmund toplantıda açık açık bağış istiyor. Şimdiden seçimleri ve göndereceği el ilanlarını düşünüyor ve bunların herkesin posta kutusuna ulaşmasını istiyor. Herkese en az bir kez mektup göndereceklerini söylüyor. Aynı zamanda radyo ve televizyonlarda da klasik kampanyalara ihtiyaç var diyor. Ama daha fazlasını da istiyor. Partinin tahsis ettiği paraya ek olarak 1.37 milyon avroya ihtiyaç varmış. Bu yöntem parti kasalarını es geçip paranın doğrudan kendisine aktarılması denemesi de olabilir ama doğrudan bağış olarak yasa dışı olmayabilir de. Tabii ki partiye yapılan bağışlar açık farkla en temiz bağış türü diye de ekliyor sonra Siegmund. Yine de diyor, destek olmanın tamamen yasal yolları var. Önerisi bu işi ajanslar ve kişisel ilişkiler üzerinden yapmak. Ricası bireysel olarak en iyi yolu bulmak için konuyu birebir görüşmelerde ele almak. Üçüncü perde, üçüncü sahne. Alice Weidel'in sağ kolu. AfD içindeki bazı kesimlerin neonazilerle ve yeni sağcılarla yakın ilişki içinde olduğu bilinen bir şey. Ama parti sorunu bugüne kadar münferit yerel örgütlere ya da eyalet örgütlerine dair bir konu olarak sundu. Oteldeki gizli toplantıda partinin en üst yönetiminden bir temsilci de hazır bulunuyor. Roland Hardwig.
Hartwig, eski AfD milletvekili ve AfD başkanı Alice Weidel'in kişisel danışmanı. Ayrıca Federal Meclis'te AfD'yi yakından bilen birçok kişinin verdiği bilgiye göre partinin bir tür gayri resmi genel sekreteri. Perde arkasından partinin en üst karar organları üzerinde etkili olan biri. Hartwig toplantıda yeni sağcı aktivist Sellner'in hayranı olduğunu ve kitabını bugünlerde büyük bir zevkle okuduğunu söylüyor. O da daha önce üzerinde konuşulan ve adı Mörig tarafından konulmuş olan master plana atıfta bulunuyor. Sonra AfD'nin bu sıralar kamu radyo ve televizyonlarına karşı bir emsal dava açmaya hazırlandığını, bu radyo ve televizyonların ne kadar lüks bir donanıma sahip olduklarını gösteren bir kampanya başlatacaklarını anlatıyor. Hartwig, Möhrig'in oğlu Arne Friedrich Möhrig'in toplantıda sunduğu projenin de Sellner'in konuşması çerçevesinde değerlendirilmesi gerektiğini vurguluyor. Bu, sağ influencerlar için bir ajans kurma projesi. Hartwig, AfD'nin de bu projenin finansmanına destek olabileceğini söylüyor. Hedef diyor, özellikle genç insanların oy tercihlerini etkilemek. Yeni bir sayfa açması gereken kuşak hazır bekliyor. Bu planın amacı genç insanlara TikTok, YouTube gibi platformlar üzerinden normal siyasi tezler olarak algılanacak içerikler sunmak. Hartwig'e göre şimdi bu projede atılacak adım konuyu partinin yönetim kuruluna anlatmak ve kurulu partinin de projeden yarar sağlayacağına ikna etmek. Hartwig bu konuda şöyle diyor. 1,5 yıldır görevde olan yeni yönetim kurulu bu konuya açık. Yani elimizi cebimize atmaya ve doğrudan doğruya partiyle ilgili olmayan alanları da ele almaya hazırız. İnsan Hartwig'in yani Alice Weidel'in sağ kolunun partinin yönetim kurulunun aracısı olarak orada bulunduğu izlenimini ediniyor. Toplantıda planlananları partiye aktaran bir aracı. Hartwig sonradan toplantıyla ilgili kendisine yönelttiğimiz sorulara yazının yayınlanma saatine kadar cevap vermedi. Epilog. Ertesi akşam sessizlik hakim. Otel terk edilmiş gibi duruyor. Sadece Junior Suite'de bir televizyonun hafifçe titreyen ışığı vuruyor pencerelere. Bu yazıdan geriye kalanlar şunlar. Gizli ilişkiler ağını açığa seren aşırı sağcı bir diş doktoru, radikal aşırı sağcıların AfD'nin federal düzey temsilcileriyle buluşması, Alman vatandaşlarının sınır dışı edilmesine yönelik bir master planı, anayasanın 3. 16. ve 21. maddelerini sinsice ihlal etme planı, üst tabakalardan aşırı sağa bağış yapabilecek isimlerin ilan edilmesi, demokratik seçimleri sistematik olarak kuşkulu kılmanın hukuksal yöntemlerini açıklayan bir anayasa hukukçusu, Partisini devre dışı bırakıp seçim bağışlarını kendisine yönlendirmek isteyen bir AfD eyalet meclis grubu başkanı ve masraflarını karşılamak için bir miktar para kazanan bir otel sahibi. İşte bu yazıdan geriye kalanlar bunlar.